Şimdi burayı biraz okuyacağız. Biraz okuyacağız burayı. Gel bakalım. Radyo dalgaları. Adı üzerinde radyo dalgaları nerede kullanıldığını az çok anlamışsındır. Radyo ve televizyon vericilerin antenlerinden yayılan dalgalar alıcı cihazların antenleri tarafından toplanır. Alınan dalgalar radyolarda sese dönüşürken televizyonlarda hem sese hem de görüntüye dönüşür. Cep telefonlarında iletişim radyo dalgalarıyla sağlanır. Bu da aklınızda olsun. Dalga boyları radyo ve televizyonlarda kullanılan dalga, dalga boylarından küçüktür. Dal, radyo dalgaları uzay araştırmaları için de önemlidir. Yıldızlar ve galaksiler farklı dalga boylarına ışık yayıyor. Bir yıldız var. Onun hakkında bilgi toplamak için radyo dalgaları kullanılıyor. Yayılan ışığın bir kısmı spektrumda yer alan radyo dalgaları bölgesine karşılık geliyor. Bu dalgalar radyo teleskoplarıyla incelenerek gök cisimleri hakkında yeni bilgiler elde ediliyor. Ve M R cihazında, bu modern fiziğin teknolojik uygulamalarında göreceğiz. M R cihazında kullanılan şey radyo dalgalarıdır. Şu R harfinden aklınıza gelsin. Şurası da meraklısı arkadaşlarımız için bir inceleme alanı olsun. İnanın çok fazla ayrıntısını deli dehşet bilmiyorum. Sadece uzay araştırmalarında da kullanıldığını bir bil. Şimdi mikrodalgalar, evinde kullanılan mikrodalga fırından da aklına gelsin. Radyo dalgalarına yakın olan kısmındaki dalgalar bunlar. Küçükten büyüğe gidiyoruz çünkü. Evlerde kullanılan mikrodalga fırınlarda, hava sahasını kullanan uçakların takibinde, bu önemli, bunu sorarlar. Trafikte seyir halinde araçların hızlarının belirlenmesinde kullanılan radarlarda. Tamam, radarlarda da mikrodalgalar kullanılıyor, yararlanılıyor. Herhalde bir şey yok. Bu şeyden, radarda şöyle kullanılıyor. Mesela bir çarpıp dönme olayından yansıma kullanılıyor. Araca bir dalga çarpıyor. Dalganın gidiş geliş hızından sizin hızınızı tespit ediyorlar. Kızılötesi dalgalar sıcak cisimler tarafından yayılır. Cisimlerden yayılan kızılötesi dalga termal kameralar tarafından algılanarak karanlık ortamda bile görüntü elde edilebilir. Bu savunma sanayi amaçlı olaylarda, hani filmlerde de görürsünüz, böyle bakıyor adam elinde bir termal kamerayla. Hatta bu Covid döneminde havalimanlarında koymuşlardı ateşi olanları tespit etmek amacıyla. İşte orada kızılötesi dalgalar kullanılıyor. Karanlıkta bile insanları görebiliyorsunuz. Kısa mesafeli iletişimde kullanılabiliyor, televizyon kumandalarında kullanılabiliyor, fizik tedavi kliniklerinde de bunlardan faydalanılıyor. Öyle çok bir olayı yok. Sıcak cisimler tarafından yayıldığını da bilmekte fayda var. Görünür bölge senin bildiğin kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor renkler. Renkleri birbirinden ayıran temel özellik dalga boylarının farklı olması. Gökkuşağında görülen bütün renkler dalga boyları görünür bölge içerisinde kalan elektromanyetik dalgalardan oluşuyor. Renkler günümüzde nerede kullanılıyor görüyorsun zaten. Hep karşılaştığın şey, senin gözünün aldığı olay zaten o. Mor ötesi Güneşten gelen hep görüyoruz ya işte mor ötesi ışınlara karşı korunmak için şu güneş kremi, bu güneş kremi. Olay aslında o. Güneşten gelen ultraviyole ışınları ozon tabakası tarafından süzülerek zararlı etkileri azaltılır. Ha, bunun canına okursak biz de kendi canımıza okuruz. Ultraviyole ışınları özellikle dezenfeksiyon için kullanılıyor. Ameliyathanelerde ve diş kliniklerinde kullanılan malzemeler kimyasal maddelerle temizledikten sonra ultraviyole ışınlarla mikroplardan arındırılıyor. Belki görmüşsünüzdür, böyle bir kliniklere gittiğinizde bir fırın vardır. O fırın fırın gibi bir şey vardır. Onun içine koyarlar. Basarlar. Bir de mor ötesi ışın yollarlar. İyice böyle bakteriler falan gitsin. Çünkü ameliyathanelerde kullanılıyor risk olmaması için. Bence önemli. Bu sorulabilir. Yani mor ötesi ışın nerede kullanılıyor? Ameliyatlarda, diş kliniklerinde dezenfeksiyon amacıyla kullanılıyor diye size sorabilir. X ışınları X ışınları hızlandırılmış elektronların bir metale çarparak durdurulmasıyla veya eskiden bunların tanımını soruyordu elde ediliş yöntemlerini veya atomların yörüngelerinde bulunan elektronların geçişleri sonucunda oluşur. Bunlara birazcık atom modellerinde falan atom teorisi kısmında biraz minik bir değineceğim. Sadece şu an nerede kullanılıyor ona bakıyoruz. Aslında bir nevi modern fiziğin teknolojik uygulamalarına da giriyoruz. X ışınları röntgen cihazından dedik ya kolunuz bacağınız kırıldı işte röntgen çekelim nerede var diye bakarlar ama dediğim gibi sık sık çektiremezsiniz. B T'de bilgisayarlı tomografi cihazında dediğim gibi sakın M R'la karıştırmayın. M R'da R harfi var, radyo dalgası aklına gelsin. Güvenlik amaçlı X-ray cihazlarında havalimanlarına falan girdiğinizde veya A V M'lere girdiğinizde X-ray cihazları var. Zaten adı üzerinde X-ray, X ışınları. Katı fiziği, katı kristallerin yapısı, bina kolonlarının depreme dayanıklılığı, sanayi alanındaki dökümler, kaynakla yapılan birleştirme işlemlerinin sağlamlığının incelenmesinde kullanılıyor. Bu binaların röntgenini çekmek diye bir durum var. Kolonların fotoğraflarını çekiyorlar X ışınlarıyla. İçeriğine bakıyorlar ne kadar sağlam ne kadar sağlam değil diye. Hani o bile bilgi veriyor. Yani bir maddenin yapısı hakkında da bize bilgi veriyor. Böyle bir röntgen çekiyor ve oradaki bağları her şeyi falan o yapıyı görebiliyor. Gama ışınları en zararlı ışınlar. Radyoaktif çekirdeklerin nükleer tepkimeleri sırasında işte bu atom bombası patlayınca niye bu kadar çok yıllarca etkisi kalıyor diyoruz. İşte bu gama ışını yüzünden. Gama ışınları çok yüksek enerjili ışınlar olduğundan canlı dokularda tahribat oluşturuyor. Astronomide gezegen özelliklerinin belirlenmesinde ve kanserli hücrelerin yok edilmesinde kullanılıyor. Şimdi kanserli hücrelerin yok edilmesi kullanınca sana da aslında bir nevi zarar veriyor. Allah kimseye böyle dertler vermesin. Çok kötü yani. Ee, sıkıntılı konular. Durum bu. Gama ışınları da bunlardı. Burada bilmeni istediğim hepsinin e, aynı hızda yayıldığı, boşlukta ışık hızıyla yayıldığını bil. Sıralamayı bil, dalga boyu frekans ilişkisini bil, enine dalgalar olduğunu bil, nasıl oluştuklarını bil. Birazcık da nerelerde kullanılır onları bil. Çok fazla denemelerde soru bankalarına çünkü size bunları soruyorlar. Şimdi gel yirmi üçe bir bakalım.
Elektromanyetik dalgalarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? X ışınlarının enerjisi en büyüktür. Yalan, gama'nın en büyük. Sıralamada sağa doğru en sağda gama vardı. Işığın hepsi aynı hızda yayılır. Bu doğru. Işık hızıyla yayılırlar boşlukta. Görünür ışık, ışık tayfının büyük bir kısmını oluşturur. Bunu Ö S Y M sordu arkadaşlar. Görünür ışık gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi şurada o kadar da büyük bir alan kapsamıyor. Şu kadar vermiş. Ama baksana şu radyo dalgaları daha fazla. Gama ışınları daha fazla. Yani büyük bir kısım, yani şöyle bir kısım oluşturmuyor. Biraz sakat bir şıktı. Yani kime göre büyüklük, kime göre küçüklük bakıyoruz. Büyük bir kısmını oluşturur diyor. Bunu yanlış alacağız. O yüzden yanıtımız yalnız iki oluyor. Tamam. Burası da bitti. Tamam. Burayı da bitirdik. Çok bir olay yok dediğim gibi. Bunları biraz okuyacaksın, arada bir tekrar edeceksin. Yani burada sana kazandırabileceğim çok fazla bilgi yok. Yani bunlar birazcık kişiye sana bağlı. Biraz ezber işler olduğu için. Şimdi şu sağ tarafta Doppler etkisinin bir günlük hayat etki, etkilerinden bahsedeceğim. Bir gelir şu soru, şu iki soruyu da çözüp olayı bitireceğiz. Tamam. Gel bakalım şimdi Doppler etkisinin günlük hayat etkilerine bakalım. Bu konuya noktayı koyuyoruz.